İşgalci Çin, Doğu Türkistan'da devam eden Müslüman Türk soykırımını gizlemek maksadıyla tiyatro gezilerini sürdürüyor. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'da kendi hikayesini anlatacak gazeteci ve diplomatları bölgeye götürerek toplumları kandırmaya devam ediyor. Arnavut Kanadalı tarihçi ve gazeteci Olsi Jazexhi, 2019'un başlarında Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleriyle ilgili haberlerin yalan olduğuna inanıyordu. Jazexhi kısa süre sonra çoğunlukla Müslüman ülkelerden gelen yabancı gazeteciler için bir medya turuna katılmaya davet edildi ve Ağustos 2019'un başlarında Çin'e giden bir uçaktaydı. Batı'nın yalanlarını açığa çıkartacağını düşünmüştü ama bunun yerine çok büyük çapta bir baskıya tanık olmuştu. “Gördüğüm şey İslam'ı Doğu Türkistan'dan yok etmeye yönelik bir girişimdi” dedi. El Cezire'nin haberine göre Daily Ittehad Media Group ve Pakistan Economic Net'in genel yayın yönetmeni, Pakistan'dan gelen medya temsilcilerinden oluşan bir heyetin parçası olarak Aralık ayı ortasında Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. 2019'daki Jazexhi gibi Farooq da duyduğu hikayelerin doğru olmadığını kendi gözleriyle gözlemlemek amacıyla Doğu Türkistan'a gitti. Jazexhi'den farklı olarak Farooq, Doğu Türkistan'dan bölgenin gelişmişlik seviyesinden etkilenerek ayrıldı ve yerel Müslümanların büyük ölçüde özgür ve mutlu bir hayat yaşadıklarına dair güvence verdi. İşgal altındaki Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi rejiminin Uygur Türkleri ve diğer Müslüman Türk halklarına karşı soykırım aracı olarak kullandığı zorunlu çalıştırma ile ilgili dünyadan yeteri kadar tepki gelmeyince Çin yaptığı bu suçla övünmeye başladı. Çin, işgal altında tuttuğu Doğu Türkistan'da yılın ilk 10 ayında 456 bin kişinin yeni istihdam edildiğini ve Pekin'in mutlu ve uyumlu bir Uygur toplumu oluşturmak için ekonomik kalkınmayı başarılı bir şekilde desteklediğini gösterdiğini söyledi. Çin kontrolündeki Tengritak ağının 25 Aralık'ta yaptığı açıklamaya göre yetkililer yoksulluğu azaltmak için kilit bir ekonomik strateji olarak Uygur Özerk Bölgesi'nde tam istihdam arıyorlar. Çin rejimi acil durum müdahale yasasında değişiklik yapmasıyla birlikte doğal afetlerle ilgili bilgi ve haberlerin medyaya yansımasını yasaklayabilir. Güney Çin Sabah Post'un 1 Ocak haberine göre Çin'in acil durum müdahale yasasını değiştirmeyi planladığını bildirmesi, uzmanların Çin Komünist rejiminin afetler ve kazalarla ilgili medyada yer alan haberlere daha fazla kısıtlama getirebileceği yönündeki endişelerini arttırdı. İran'da Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin 4. ölüm yıl dönümünde Kirman kentindeki mezarı yakınında düzenlenen tören sırasında meydana gelen ard arda iki patlamada can kaybı yaşandı. Ölenlerin sayısı 103'e yükseldi. Patlamaların terör saldırısı olduğu açıklandı. Japonya'da meydana gelen uçak kazasında mürettebatın profesyonelliği ve yolcuların soğukkanlılığı facia yaşanmasının önüne geçti. Uçaktaki 379 kişinin 18 dakika içinde sağ olarak tahliye edildiği ortaya çıktı. Tokyo'daki Haneda Havalimanı pistinde 5 kişinin hayatını kaybettiği, yolcu uçağıyla sahil güvenlik uçağının çarpışmasının ardından 100'den fazla uçuş iptal edilmişti.